Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'daki ilk videomu çekmeye başladım. İnşallah sizinle birlikte aldığım çeyizlerimi paylaşacağım. Ve bunu fırsat buldukça haftada bir veya iki haftada bir video yükleyerek yapmayı düşünüyorum. Belki biraz uzun aralar olabilir. Çalıştığım için ancak bu şekilde çekebiliyorum. Buradaki bütün kanalları takip ederek, çeyiz videolarını izleyerek ben çeyizlerimi düzdüm. Almak isteyen arkadaşlara da fikir olsun diye memnun kaldıklarımı, keşke almasaydım dediklerimi sizinle videolarda paylaşmayı düşünüyorum. İlk videomda Porland'ın Morocco serisiyle başlamak istedim. Morocco serisinin 6 adet servis tabağını aldım arkadaşlar. Şu şekilde. Bu mavi rengi arkadaşlar. Şöyle kenarlarında incecik yaldızları var. Porland gerçekten bu işi güzel yapıyor. Tabakları gerçekten efsane güzel. Şöyle göstereyim. Barkodu şu şekilde arkadaşlar. Yani bu kaç santimmiş? Instagram'dan da bayağı soran olmuştu. 28 santim arkadaşlar. Bu servis tabağı boyutu tabii ki. Bunun bir de tatlı tabakları var. Ben onları alma gereği duymadım. Şu şekilde. Fuşyası mı artık bordosu mu? Rengi çok tatlı bir renk. Yeşili. Ben çeşit çeşit her renkten aldım. İsterseniz sadece bir rengi çok beğeniyorsanız veyahut da iki rengini karıştırarak alabilirsiniz. Sarı rengi. Cıvıl cıvıl çok güzel renkleri var. Ve ben bunu takip ettiğim kadarıyla, yeni evlenen kişilerde gördüğüm kadarıyla bu yaldızların soyulmadığını söylediler makineye atıldığında. İnşallah ben de o şanslı kişilerden biriyimdir. Bu lacivertim. Bu da turuncusu. Asıl Morocco deseni bu desen olduğunu duymuştum. Tam bilmiyorum ama inşallah yanlış duymamışımdır. Yani bunun deseni zaten çok daha bir güzel. Şöyle sanki kabartmalı gibi duruyor. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta şunu şöyle koyalım. Bir de bunlara 6 tane kare boyut küçük minik tabaklarını aldım. Bunları da yine kahvaltıda peynir, zeytin, salam, sosis, porsiyonluk mesela patates koyulabilir. Gayet güzel kullanışlı ürünler. Santim olarak da yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar da koyamadım. Burada yazmıyor. Dur bakalım diğerinde var mı?
Bunlar da 18 santim arkadaşlar. Şurada küçücük bir şekilde görünüyor. 18 santim. Gayet büyük, hani öyle küçücük tabaklardan değil. Mavisi, turuncusu, yeşili, bordosu, sarısı ve laciverti. Şu şekilde. Bunları yine porsiyonluk tatlı falan da koyulabilir. Yani çok amaçlı kullanılabilir. Çok güzel ürünler. Ben severek kullanacağıma inanıyorum. Aslında çok severek almadım başlarda. Ama takipçilerin çok beğendiğini, Instagram'daki veya internetteki gibi durmadığını, gerçekte gerçekten çok farklı duruyor. Yani mutlaka yolunuz düşerse bir bakın derim. Bunlar da bu takım ile kullanmak için aldığım Emsan'ın çatal, kaşık, bıçak takımı 24 parça. Şu anda da indirimde diye duydum ben bunu. Yine oradan takip edebilirsiniz. Aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şu şekilde hepsi sarılmış. Lastikle etrafı çevrilmiş şekilde geliyor. Ben hiçbir defo, hiçbir kusur, hiçbir soyulma göremedim. Gerçekten çok kaliteli. Sarısı, özellikle gold'u çok güzel bir gold. Yani takımıma tam uyduğunu düşünüyorum. Şu şekilde. Yine size onu ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Tam oluyor gerçekten. Çok şık duruyor. Sevmeyenler tabii ki olabilir. Zevk meselesi. Herkes her şeyi beğenecek diye bir şey yok. Beğenenler tabii ki Emsan'ın sitesine bakabilir. İndirimde diye duymuştum. Ben indirimsiz haliyle 450 küsür liraya falan almıştım. Şu an bayağı düştüğünü gördüm. Yani indirim olsaydı ben de indirimli almak isterdim tabii ki ama maalesef. Bunlar da bizim bu Morocco'larımızın şu şekilde peçeteleri. Şöyle boyutu bayağı büyük. Göstermeye çalışacağım. Bunlar peçetelerimiz. Şu şekilde yakından baktığınızda şöyle simsim arkadaşlar, böyle pırıl pırıl. Çok da güzel bir kumaşı var. Kesinlikle bakın derim. İki peçete ve bir runner aldım ben. Masa örtüsünü falan almayı düşünmüyorum. Masa örtülerim çok var çünkü. Yine onları da ayrı bir videoda sizinle paylaşmak isterim arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Onlar için kullanacağım Karaca'nın peçete yüzüklerini aldım. Şöyle. Bunlar da gold yine. Şöyle göstereyim. Gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle gelişi güzel bir tane takalım. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz hızlı yaptığım için kabı duruyor ama yakıştı diye düşünüyorum. Fikirlerinizi arkadaşlar mutlaka bekliyorum. Şimdi sizlere göstereceğim bir diğer ürünüm. Paşabahçe'nin bu Golden Touch bardakları. Bunun iki serisi vardı. İki serisinden de almak isterdim ama çok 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 gereksiz. Bu serisini daha çok beğendiğim için şöyle göstereyim. Şu bardakları aldım. Bunların cc'sini tam olarak hatırlamıyorum ama kutuda yazıyor mu onu da bilmiyorum. 210 cc arkadaşlar. Bunlar iki boylu. Küçük bardaklar iki boylu. Ben küçük olanını aldım. Bir de bunun 300 küsürlüsü vardı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde. Bir de bunların büyük boyları var. Onları da şöyle göstereyim. Bunlar bayağı büyük arkadaşlar. Bildiğiniz yani bardak değil de sanki böyle bir vazo gibi bir şey yani. Çok büyük, aşırı büyük. Ben bunu gerçekte görseydim almazdım. Ama siz böyle soğuk içecekleri falan çok seviyorsanız yazın. Bayağı dolu dolu bir bardak olabilir. Ben çok sevemedim. Küçüklerini daha çok beğendim. Şunları. Bunlar daha kullanışlı diye düşünüyorum. Büyüklerinin cc'si de arkadaşlar şu şekilde 450 cc. Baya baya büyük yani. Bunun neredeyse iki katı gibi bir şey. Bu şekilde arkadaşlar bunlar da bu takıma uydurduğum bardaklarım. Şimdi arkadaşlar size bu takımın yine diğer parçaları olan kaselerimi göstereceğim. Bunlar da Morocco'nun kaseleri arkadaşlar. Şöyle bardaklarımızı alalım.
Morocco'nun kaseleri. Şu şekilde çok cici, çok küçük, çok tatlı. Yani çok küçük dediğime bakmayın. Diğer kaselere göre daha kibar. Şu şekilde kase boyu 11 santim. Tam bir kişilik çorba porsiyon boyunda, ne büyük ne küçük. Bir kişiyi doyuracak şekilde. Şöyle hemen size göstereyim tabağın üstüne koyulmuş şekilde. Şu şekilde arkadaşlar. Yani bununla çorba ikramı yapıp arkasından yemeği bunu koyup güzel bir akşam yemeği olabilir. Veyahut da yine bir pasta gün oturmalarında, pasta börek servisinde bunlara yine salata koyulabilir. Yoğurtlu ürünler koyulabilir. Bu şekilde değerlendirilebilir. Daha sonra yine Morocco serisinin, ay çok sakarım. Morocco serisinin yine şu şekilde baton tabakları var. Bunları çok ama çok beğenerek aldım. Çok güzel ve çok kurtarıcı. Yani içerisine birçok ürünü koyabilirsiniz. Masanızda. Yani yazın karpuz, kavun kesip koyabilirsiniz. Ya da kahvaltılarda güzel peynirler, salamlar, yani yan yana koyup sofrada da çok yer kaplamayacak şekilde sunum yapılabilir. Şu şekilde arkadaşlar, barkodunu göstereyim size yine. Bu da 36 santim boyutunda. Kenarları yine böyle bu şekilde yaldızlı. Tam bir Morocco diyebilirim şu şekilde. Şunları da kaldırayım. Daha sonra bunları da ben tabaklarımın altına güzel bir sunum olması amacıyla suplalar aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunları da yine Porland'dan aldım. Hatta bunların kaseleri de var. Onları daha sonraki videolarımda göstermek istiyorum. Kaseleriyle aynı formda. Şuraları kıtır kıtır, böyle tam bir düz cam değil. Sanki böyle bir buzlu cam havası verilmiş. Şu şekilde kenarları yine aynı şekilde altın yaldızlı. Şöyle göstereyim size hemen. Şöyle hemen bir Şu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel durduğunu görebilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah videomdan memnun kalmışsınızdır. Elimden geldiğince kısa tutmaya çalıştım. İlk videom olduğu için tecrübeler edineceğimi düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir set oluşturabilirsiniz. Beğenenler, isteyenler ayrı ayrı dediğim gibi beğendikleri renkte de oluşturabilir. Ben bu şekilde oluşturmayı tercih ettim. Diğer videolarımda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.